Yeni videodan herkese merhaba. Şimdi e, biz Ayhan Alanlı'nın karavan Doktoru videosu çekmiştik. O videodan sonra Almancı bir abimiz Almanya'dan bu arabayı getirdi e, ve Ayhan Alanlı'ya teslim etti. Ayhan Alanlı'ya anahtarı verdi. Karavan yapması hususunda dükkanın önüne çekti. Şimdi dört ile beş arasında biz sözleşmiştik. E, karavanı önce bir, yine şöyle bir göstereyim. Bakın Alman plaka. Türk bir abimiz, gurbetçi bir abimiz olması lazım. Detayları alacağız şimdi. dört ile beş arasında bizi bekliyordu Ayhan Bey. Bakalım ne yapıyor? Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Ya seni yine çalışırken yakaladık.
Hoş geldin. Yok, bu sefer o zaman oturuyordum yakaladığımda.
Şimdi
Şimdi çalışmaya başladım. <laughs>
dört ile beş arasında bekliyordun beni.
Evet, biraz erken mi geldi?
Ee, yani şöyle biraz erken mi oldu aslında ama şu aracı görünce dedim ki kesinlikle dedim bu arabadır Alman plaka ya.
Yok, gayet beş on var.
Dedim önce içine bakayım. Ayhan kardeşim orada görürüm.
İyi yaptın.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Çok iyi yaptın. İyi vallahi yani. Sen nasılsın?
Ben biraz bahsettim aslında karavandan.
Hep sen bir... Öyle mi? Bir şey söyle. Hep beni böyle yakalıyorsun da bir normal bir konuşup da girseydik daha iyi değil miydi? <laughs>
Ben, doğal daha güzel oluyor ya. Ben seviyorum böyle doğal.
Evet.
Hani karavan şimdi hazır dedin ya.
Sağ ol.
Hani söktüm, içine girdim, sökmeye başladım.
Aynen, aynen, aynen.
Muhtemelen dedim içindedir, dükkana girme dedim. İçinden başlayalım.
İyi yaptın, teşekkür ederim.
Zaten sen de çalışıyordun. Ne yapıyordun şu an?
Ee, şu anda kafesleri söktüm. Bir tane vida saplama kalmış. Onu çıkarttım. O da canımı çıkarttı. Ee, bitti yani. Şu an sökümleri içeriği de ayıkladım komple. Buralar komple kapalıydı.
Çok güzel bir karavan.
Ee, yaklaşık kapalıyken yüz yetmiş üç santim çıkıyordu. Yani şu bölüm kapalı olduğu için bu tarafa doğru. Burada da on iki santim bir alan çıktı. Tabii ben bunu fark etmedim öncelikle.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla e, bunu sökünce buraların iş yapmaya başladı. Buraya cam yapacağım bir tane. Ee, buraya cam yapmayacağız.
Ona geçeceğiz. Ona hemen başlamayalım.
Ha, başlamayalım.
Biraz izleyiciler merak etsinler.
Öyle mi? <laughs>
Bence şöyle yapalım. Ben biraz bahsettim bu arabanın hikayesini.
Tamam.
E, az önce de dedim ki karavan Doktoru diye video atmıştık Ayhan kardeşimin. Oradan mı izlendi de Almanya üzerinden mi gelindi?
Ee, şöyle söyleyeyim. E, otuz Mayıs tarihinde, işte pazar günüydü galiba. İşte biz de Çeşme'ye karavanlarla gezmeye gittik arkadaşlarla. Mesaj geldi. Beyefendi işte e, karavan yaptırmak istiyorum. Bir aracım var dedi. Dedim e, yapabilirim. Ancak şöyle mobilyaya giremem dedim. Ama ben sizin mobilyayı da e, ilgilenmenizi istiyorum. Ben burada çok fazla duramam. E, size bırakırım, siz ilgilenirsiniz dedi. Ben de bir mobilyacı araştırayım, ona göre de bir hareket edelim dedim. Ee, daha sonrasında tabii ben araştırmalara başladım. Pazar günü falan arkadaşlarımı, eşim, dostumu arıyorum. Sonra bir şeyler buldum. Bir e, atölyesi olan bir arkadaşım var. E, yaparız falan dedi, sorun değil dedi. Ben de aradım araç sahibini. E, dedim abi böyle böyle ya ben yola çıktım geliyorum dedi. Abi dedim ne cesaretle çıktım dedim geliyorsun. Hani evet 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 direkt geliyor.
Almanya'dan çıkıp yanına geliyor.
Direkt yani hiç İzmir'de hiç bağlantısı da yok abimizin.
Öyle bir güven vermişsin ki herhalde o videoda, değil mi?
Yani bilmiyorum tabii o da.
Ama o güveni biliyorsun. Ben de sana ilk söylemiştim.
Sağ ol.
Çok güven verdin dedim bana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hatta izleyiciler de o güveni alacaklar diye de söyledim.
Aynen. Aynen. Ondan sonra e, Geldi. E, çok da iyi bir insan. Yani inanılmaz efsane bir iyi bir insan. Sağ olsun, teşekkür ederim. Onu da e, bu konuda tabii başladım ama mağdur etmeyeceğim. E, videonun da tabii ki bir dahaki videolarda da kendisiyle de röportaj yapma olanağımız olursa söyledim. Ben dedi pek dedi böyle şeyleri sevmiyor falan dedi ama dedim yaparız beraber dedim.
Tabii ki yaparız. Tabii ki yaparız.
Dolayısıyla e, getirdi aracı. Cumartesi günü buraya teslim etti bana. E, sonra ben söküme başladım. E, bir yandan da malzemelerin e, tedariği konusunda işte e, çalışmalar yapıyorum. Bir yandan o şekilde, bir yandan montajlarım oluyor, oraya gidiyorum.
Şöyle yapalım mı?
Sonra, aha.
Tabii devam et de. Ee, şimdi karavan, ya, karavan olacak. Bu araçtan biraz bahsedelim bence.
Tabii ki, tabii ki.
Modelinden, işte kilometresinden vesairesinden. Bence bir dışarı çıkalım. Önce bir dışarıdan izleyicilerimiz bir karavan, aracı, karavan olacak aracı bir görsünler.
Olur, olur.
Bir de sen nasıl buldun izlenimlerini anlatırsan.
Evet, evet.
Ford Transit galiba.
Valla şöyle söyleyeyim. İlk başta tabii küçük geldi Ducato'dan sonra. Ee, bunların yaklaşık on iki on üç santim sağdan ve soldan niş olduğunun farkında değildim. Açık açık söyleyeyim. O kapakları söktükten sonra o derinliği buldum. O derinliği bulunca da dedim ki yani bu bence benim de aracım olmalı. Ya ben de eğer ki bir dahaki toplarsam kendime Ford Transit toplayabilirim. Niş çok enteresan. Yani on iki santim nasıl kapattın orayı? Yani çok efsane duruyor. Bir, şuradan bir gösterebilir misin?
Tabii.
Ne, derinliğe bakar mısın?
Şimdi bir daha girelim.
Derinliğe bakabilir misin?
Şimdi izleyiciler şöyle bir görsün. Burası aşağı yukarı kaç santim fark ediyor?
Hemen geliyorum. on iki santime yakın. Ben hemen metre getiriyorum.
Sadece burası mı on iki santim?
Hayır.
Şimdi arkadaşlar, e, karavanda çok niş alacak yer var. Özellikle de Ayhan kardeşim zaten belirtir ama şu kısım değil mi böyle niş, niş olarak kullanılabilecek.
Evet. Kesinlikle. Yani şöyle beraber ölçü alalım. Tabi burası böyle komple kapalıydı. Kapalı olunca bunun arkasını fark edemedim. Ama şöyle bakalım beraber.
Abi kaç santim burası ya? Bir o kadar da karşıda olsa.
Şuraya evet bir dikme koyuyorum şu anda. Karşıdan baktığımız zaman ortalama on iki on üç santim yani.
on üç santim neredeyse. on iki on üç santim evet.
Yani çok ciddi bir evet santim alan kazanıyor.
Çok ciddi bir şey ya. Santim olayı var orada.
Açıklık kazanıyor.
Burada da aynı şekilde.
Evet evet karşı tarafta da var.
E, e, o zaman şöyle, şimdi Ducato'lar en geniş karavan diyorduk ya.
Evet.
Araç karavan, hani karavan olması için çok uygun diyorduk bunlar.
Ba- şu anda Ducato, Ducato'yu geçti. Bu, e, bunu da bakalım beraber. Evet hemen söylüyorum.
Totalde tamam, ben tutayım şöyle.
Tabii ki. Şu şekilde e, izleyicilerimiz de tabii bu araç konusunda bence bir çalışma yapabilir. Şu anda yüz doksan beş santimi görebiliyor muyuz?
Bir saniye. Şimdi oradan çekersek şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Tabii ki.
Bir daha tuttuk. Sen şöyle biraz ge- gerersen yanına süper.
Tabii ki. Geldim, geldim. Şu anda
Evet. Bakın arkadaşlar yüz doksan beş santim.
yüz doksan beş santim.
Ducato kaçtı?
E, Ducato yüz doksan santim.
yüz doksan santim.
Evet.
Peki şöyle, ee, ufak ufak tabii içine de geçeceğiz.
Tabii ki.
Yatağı nasıl kullanacaksın? O niş olan bölümlerden mi kullanacaksın?
E, yatağı şu şekilde yapacağım.
Daha uzun, en geniş olması için.
E, araca önce bir izolasyon yapmam gerekiyor. Çok ciddi bir izolasyon yapacağım önce. E, o da e, iki santimlik izolasyon kullanacağım. Üzerine de e, A P B A kullanacağım. A P B A dediğimiz alüminyum, balon balon alüminyum diye geçiyor. Bir de A B A var. Alüminyum balon alüminyum diye geçiyor. A P B A'da bildiğimiz çıt çıtlı böyle balonlar vardır ya. Onun üzerine alüminyum var.
Hı hı.
Altında iki tane balon var. Altında bir tane daha alüminyum var. Yani beş milim kalınlığında bir izolasyon. Üzerine de onu geçeceğim. Yaklaşık iki buçuk santimlik bir izolasyonumuz olacak burada. O da ortalama e, şuralara geliyor. E, bunun üzerinde buradan kapatacağım. Burada da bir hava boşluğu gerekiyor. Çünkü içerisindeki sıcak havayı e, direkt ağaca yansıtmaması adına. Burayı da kapatacağım. Burayı bu şekilde e, hayalim öyle şu anda. E, yaklaşık da dokuz santim civarında şuradaki bulunan bölgeye de direkt dikme koyacağım. Ve burası sanki şey gibi olabilir. Yani düşünebilirsiniz. E, bazanın arkası böyle e, koltuk arkası sırtı gibi durabilecek bu bölümde.
Aha, aha.
Öyle hayal ediyorum şu anda. Tabii ne çıkacak onu da biz de beraber göreceğiz.
Burayı niş kullanacaksın, eyvallah.
Evet, kesinlikle.
Karşı tarafa da aynı şekilde yapacak mısın?
Karşıya da bir tane Avrupa cam takacağız.
Ha, ona da geçelim. Doğru.
Berhemi, tabii tabii.
Nereye keseceksin mesela?
Evet, yani şöyle söyleyeyim, berhemi cam kullanacağız. doksana elli. Yaklaşık burada bir cam olacak. elli santimde şu şekilde. Ee, bu camın üzerinde yaklaşık yine kenarlarında izolasyon olacak. İzolasyonun üzerine yine burada bize yaklaşık e, şöyle söyleyeyim e, sekiz santimlik yine bir niş alanı olacak. Bu tarafta, bu bölümde.
Şahane.
Ee, sonra yatağa geçiyorum. Yatağı merak ettiniz. Ben de bu yatak konusunda bir çalışma yaptım. Yatak,
Şurada rakamlar gördüm. Ayhan doksan santim gördüm. Orada elli santim gördüm.
evet, aynen onu anlatayım ben sana. Ee, yatağa şu kapağın bölümün contasının olduğu yerden başlayacağım. Buraya kadar doksan santim sabit bir yatak yapacağım. Sabit yataktan sonra buraya içerisine e, sürgülü bir şekilde gelebilen, e, hatta şurada bir puf var, onu da anlatacağım birazdan. E, sürgülü gelen bir tane kayıt gelecek. Alttan yatak yüz kırka uzayabilecek. Yani doksan artı elli yüz kırk santime yatak uzayacak.
Okey.
Burada yat-, yatak bitecek. İstediği zaman kapatacak. Kapattıktan sonra buradaki yatağa ortopedik yaptıracağım. E, hatta girintili çıkıntılı olacak. Özel bir yatak yapılacak. Yatağı buraya minder olarak kullanabilecek. Karşı duvara.
Bak onu çok merak ettim. Tabii bu şimdi bu videoyu çekiyoruz ama bunu ben seri olarak düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü hepsini bir anda atamayacağımı düşünüyorum.
Evet.
Parça parça atarız. Ee, bakın aracın ilk hali bu.
Evet.
Ee, çünkü söktü hani Ayhan kardeşim bu şekilde söktü. Aracı nasıl buldun? Az önce bahsettin ama çok diri görünüyor. Kaç model bu arada?
Evet, bu arada evet o konuyu da attık. E, araç iki bin on sekiz model, iki yüz bin kilometrede. E, diri bir araç. Yani çok çok da başarılı bir araç.
Hı.
E, gayet de güzel de kullanışlı. Biliyorsunuz bunlar arkadan çekişli. Arkadan çekişli olması demek bugün Uludağ'a gittiğiniz zaman ya da ne bileyim bir rampada kaldığınız zaman ön çek, ön, önden çekişler. Arkada yaklaşık bir, bir buçuk tonluk bir ağırlık olduğu zaman e, kafayı öne kaldırıyor. Do- dolayısıyla patinaja kalkıyor. Ama bunlar da değil. Daha çok oturuyor. E, aslında karavancıların tercih ettiği araçlar genelde arkadan çekiştir. Ancak genişlik bulamadıkları için e, Mecburen Ducato'ya kalıyorlardı ama bence bu araç evet on üç metreküp ama niş konusunda çok başarılı. Yani e, geniş bir şekilde kullanabilirler bunu.
Onu sökünce daha çok gördün değil mi esas?
Tabii tabii aynen öyle.
Ondan sonra belki hayranlığın başladı.
Kesinlikle. Yani dün de eşimle konuştuk hatta, o da geldi burada ben çalışırken. Onu gösterdim, nasıl yani dedi ya. Şöyle baktığınız zaman gerçekten çok fazla bir ferahlık var. Hatta şu bölümden baktığım zaman yani.
Evet. Yani şöyle ben de geniş açı alayım.
Ciddi bir ferahlık var. Evet evet.
Ee, çok da düzgün yani.
Aynen. Ve şimdi bu arada aracın banyosunu buraya koyacağım.
Doğramalar çok güzel.
Ve banyoyu buraya koyduğum zaman buradan yaklaşık yukarıya kadar yüz doksan santim dikme gelecek. Ve burası komple bir niş. Altında da sürpriz olarak bildiğiniz dolap yeri hazır yani. Buralara e, dolap yapacağım. İçeriği de kullanacağım izolasyondan sonra. Yaklaşık buradan iki buçuk santimden sonra devam edecek. O da bize kalacak olan yaklaşık, görebiliyor musun? on dört santim.
on dört santim evet.
Evet.
on dört santim civarında.
Evet. Gayet de başarılı görüyorum yani.
Gayet de güzel.
Evet.
Ee,
Banyo buraya gelecek bu arada. Buraya e, buzdolabımız gelecek. Yaklaşık yerden şu alanı kurtarmak istiyorum.
nasıl bir şey düşünüyorsun buzdolabı? Ufaklardan mı? O
O hayır. E, büyüklerden onu anlatayım hemen. Yaklaşık bizim buradaki payımız otuz üç santimde ya. Bir, bu otuz üç santime kadar bir dolap yapacağım buraya. Kapaklı. Bunun üzerinde e, bir tane kayıt olacak. Buradan itibaren seksen dört santim civarında bir buzdolabı gelecek.
buzdolabı yapacaksın.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Hatta kalemimiz burada mı?
Yani şuradan az önce bahsettiğimiz gibi şu bölüme kadar buzdolabı olacak.
Evet evet. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu bölüme kadar çizdiğim nokta buzdolabı olacak. Sonra burada da bir tane dolap olacak. Ortalama o da şöyle göstereyim. altmış beş santimlik bir dolap olacak ortalama.
Şimdi bu on üç metreküp bir karavan değil mi?
Evet, on üç metreküp.
Şimdi senin boyun kaç mesela ya? Şu an ben bir seksen beşim ve çok rahatlıkla durabiliyorum ayakta.
Benim bir, bir yetmiş altı falan herhalde. yetmiş beş yetmiş altı gibi düşünebilirsin.
yetmiş beş yetmiş altı, bak ben bir seksen beşim ama evet bakın şöyle gösterelim, bir yetmiş altı.
Hatta uzakta durayım sana. Evet.
Arada bir on beş yirmi santim rahat var.
Aynen. Burası yaklaşık bir santim daha, iki santim daha aşağı doğru düşecek yani bu arada.
Yani bir seksen beş gibi bir adam, benim gibi bir adam dik rahatlıkla durabiliyor.
Evet. Karkas gelecek buraya. Evet. Evet. Evet.
Bir de şunu soracağım, çok merak ediyorum. Yani Ducato'dan biraz daha eni ya da boyu daha doğrusu dar gibi değil mi?
Evet. Tahmin ediyorum yetmiş santim civarında daha kısa bir araç bu.
Şimdi benim tahmin ettiğim gibi olacak galiba ki şöyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Hem oturma grubu hem yatağı beraber mi yapacaksın? Daha ergonomik olsun diye öyle mi olacak?
Evet, şöyle söyleyeyim, ona devam edeyim bu arada. Ee, bu bölüm yatak sabit kaldığı zaman, içer, e, bu arada da bunun projesi hazır. Projesini de sana veririm.
Onu yine ben videoyu al- göstermek istiyorum. Birazdan anlattıktan sonra projeyi de yanına koyarız şöyle.
Tabii tabii. Evet.
Araçla beraber görsün izleyicilerimiz.
Tabii ki tabii ki şu anda burada. Olur olur olur. Burada e, yaklaşık, e, onu da tam söyleyeyim şimdi burada Videoda insanlar ölçü isterler. E, seksen üç buçuk santimlik bir pufumuz var burada. Kapaklı. Burada bir sırtımız var. Sırtın içerisindeki rayın içerisinden doksana elli bir şekilde yüz kırka yükselmesi için bir ay kısmına bir parça çıkacak. Ve burada pufta oturma alanı kalmayacak. Sonuçta bunu istediği zaman kapatabilir. Yatacağı zaman açılacak olan bir konu. Daha sonra buradan itibaren bir metrelikte bir mutfağımız var. Şu bölümde. Evet evet aslında çiz, çizi şurada vardır.
Şuradan yarıya kadar mı olacak o?
Bakın şurada.
Bu senin bir karavanın vardı yani. O da öyleydi değil mi? Bir yarıya kadardı.
Evet evet.
Hatırlayanlar, o karavan doktoru videosunu izleyenler, e, Ayhan kardeşimizin karavanının mutfağı da buradan, şu yarıdan başlıyordu bu şekilde.
Evet evet evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Evet.
Ona benzer bir şey olacak galiba değil mi tasarım olarak?
Kesinlikle öyle. Evet aynen tasarım olarak sadece e, mutfak bölümü o şekilde ama tamamen değişik. Benim e, banyom ortadaydı o dönem zarfında. E, şimdi köşeye alacağız.
Şimdi şey unutmadan şunu söyleyeyim.
Tabii ki.
Gurbetçi abimiz e, özel bir şey istedi mi senden?
Hı hı.
Mesela senin karavanın tasarımlarından görüp işte ben bu tasarımı çok beğendim, bu karavana da uygulamak istiyorum dedi. Özel bir şey oldu mu?
Yani şöyle söyleyeyim, e, işçiliği beğendi. Hani bir ekstra bir şey yap demedi. Yani düzgün, e, kaliteli bir şey görünsün dedi. Ben de e, kaliteli görüneceğini zaten söyledim kendisine. Renk seçeneklerini kendisine bıraktım. Kendisi seçti. Ben hiçbir şekilde müdahil olmadım. E, rengi öteki videoda sürpriz olsun.
Rengi merak ettim. Ne kullanacak? Sürpriz mi olsun? <laughs> Tamam, izleyenler merak etsinler.
<laughs> Evet.
O zaman söylemek isteyeceğim başka bir şey var mı içeride?
E, içeride söylemek istediğim başka bir şey... E,
Ha, şey diyeceğim, şu arkalara cam olacak mı?
hayır, cam istemiyor.
Pencere olmayacak, istemiyor.
Hayır. Evet.
Okey.
Ee, biraz daha uyku modunda düşündüğü için rahat huzurlu olayım diyor. Ee, hiçbir şekilde istemiyor.
Sadece şuraya bir berhimi olacak.
Evet, aynen öyle.
Bu tarafa sadece niş olacak, değil mi?
Evet. Olmayacak. Bir de bu tarafa, bir de bu bölüme sürgülü cam olacak.
Okey. Boy mu?
Şey pardon, özür dilerim. Ee, Berhimi cam olacak.
Boy mu olacak komple?
Ha boy evet. Burası da aynı doksana elli.
Hı.
Yaklaşık şöyle göstereyim. Hatta çizerek göstermem daha doğru olacak. Şöyle.
Okey.
Ee, elli santime de göstereyim burada.
Orada da yine bir berhimi e, yani.
Bayağı da büyük bir cam yani. Evet.
Şimdi orada da büyük bir cam kullanılacak.
Evet.
Çaprazlama düşünmüş ama zaten arkada şu tarafta banyoyu da gösterecektim bize.
Evet, evet, evet. Aynen.
Gerçi onu da bir e, mutfağı gördük ama şimdi banyonun ölçüsünü falan da en azından bize anlatırsan Ayhancığım.
Evet, evet, evet. Hı hı. Tabii ki onu da, onu da söyleyelim. Tabii ki. Kapıyı açayım bu arada. Ee, banyoyu şu şekilde düşünüyorum. Tabii bu birer ikişer santim şaşabilir. Ee, hesaplamama göre yetmiş santim en bu şekilde kapıya doğru.
Hı.
Şoför mahallinden arkaya doğru da yüz santim. Yani bir metre.
yüz santim. yetmişe yüz.
Evet.
Evet.
Aynen. Bu şekilde yetmişe yüz bir banyo düşünüyoruz. Ee, tabii, tabii ki.
Şeyi soracağım. Evet. Oturma grubu yaptık. Toplam kaç kişi oturabilecek totalde?
Oturma grubunda e, iki kişi burada oturacak.
Pufla beraber.
Karşıda bir kişi oturabilir. Çünkü seksen beş. Burası biraz daha e, Geniş bir alan, bir metre. bir metre iki kişi oturabilir. Burada seksen beş kalacak. Çok sıkışabilir ama isterse oturmak isterse de orada dört kişi biraz zorlanır ama oturabilir.
Ya bir altı kişi. Buraya da ilaveten tabure vesaire gibi bir şey düşünecekse.
Evet, evet. Evet, burada bir masa olacak. E, ekstra da burada bir puf olabilir. Oturması için misafirinin.
Aha.
Bu şekilde.
Koltukların dönmesi konusunda bir şey dedi mi?
E, koltukta şöyle bir konu var.
Sabit mi kalacak?
Sabit kalacak. E, bu gördüğünüz taraf zaten banyoda kalacak. Bu tarafı tekli koltuk yapacağız. E, bunu da e, bir projesine bakacağız. Döndürmeye çalışacağız. Burayı da döndürebiliriz.
Araç manuel bu arada.
Evet, manuel.
Sanki enini çok güzel gördün.
Çok ya, enteresan.
Niş alanları çok güzel.
Evet, evet. Evet.
Ee, başka ne özel? Arkadan çekişli olması değil mi?
Evet, arkadan şey, tabii tabii kesinlikle, kesinlikle.
Artılarından bir tanesi.
Yani efsane düşünülmüş bir durum yani. Ama tabii karavan için düşünmediler bunu. Hatta yani karavan için düşünen bir adam bunları daha az tutup, bunlar biliyorsunuz şaseler. Karavan, e, bu arada da Ford'lar, e, Ford ve Crafter tipi araçların arka bölümü çok sağlamdır Ducato'dan.
Hı hı.
Ducato'lar paramparça olur ama bunların şaselerini fark ediyorsanız hep adamlar havalı bir şekilde niş bırakmış.
Evet.
E, yani adam bunu karavana dönüştüreceğini bilseydi buna daha farklı bir proje yapabilirdi. Çünkü e, sonuçta bu aracın arka tarafı yüz doksan altı yüz doksan beş santim. Ona göre çelik karkas yapardı, yapardı. Ama biz de ne yapacağız? E, bunları değerlendireceğiz.
Vallahi anlatılacak başka neresi var? Yukarıya herhangi bir şey yapacak mısın o tarafa? Yani sürpriz olacak.
Onlar sürpriz olacak.
Okey, onu o zaman bundan sonraki mutlaka takip etsinler beni.
<laughs>
Bunu çünkü seri yapacağız. Öyle görünüyor.
Evet.
Ben aslında bunu e, birkaç bölümü işte tesisatı, işte iç izolasyonunu falan al- alabilecek birkaç video çıkartırım diye düşünüyorum ama sadece şu kısım bir videoya <laughs> sığdı. Demek ki yapılacak çok iş var. Bizim seri bayağı uzayacak arkadaşlar, öyle görünüyor.
Var, çok var, var. Evet, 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 evet.
Ama ortaya çok güzel bir karavan çıkacak, öyle görünüyor.
İnşallah, inşallah.
Ben senden şey rica edeceğim.
Tabii.
Hani şablonu yapmıştın ya, onu e, istiyorum.
Ha, tabii ki hemen götüreyim.
Bir de onu gösterirken ben karavanın şöyle etrafını bir göstereyim.
Hemen.
Arkadaşlar iki bin on sekiz model Ford Transit bir araç. Gördüğünüz gibi abimiz yurt dışından e, Ayhan kardeşimizin İzmir'e üç yola getirdiği aracı. İşte Ayhan kardeşimiz başlamış yapmaya. Tabii işi var ama keyifli bir karavan olacak. Çünkü Ayhan'ın eli değdiyse ben inanıyorum ki ortaya çok güzel bir karavan çıkacaktır. on üç metreküp bir karavan bu. Şimdi bu tarafına da bir gösterelim karavanın. Karavan olacak arabanın daha doğrusu. Evet Ayhan'cığım hazır galiba.
Hazır, hazır.
İşte az önce anlattığımız aracın şöyle yansıma yapıyor.
Aracın projesi.
Evet.
Tabii ki. Ben buradan izah edeyim.
Bakın şöyle gösterelim. Hı hı.
Ee, şurası, hatta kalemle izah edeyim. Daha başarılı olur diye düşünüyorum.
Şöyle yapalım.
İstersen bu tarafa gel. Ee, ışık vuruyor ya.
Okey. Heh, şöyle yapalım. Şahane.
Karanlığa vuruyor.
Şahane.
İyi mi?
Süper.
Tamam. Burası yatak bölümü. doksan santim dediğim bölüm bu.
Arka kısım ve açılan kısmı da şuradan göstermem daha doğru olacak. Açılan kısımda kayıt bu. elli santimde buradan uzadığı zaman buradaki masanın üzerine biniyor ve bu da destek olacak buna. Çünkü biliyorsunuz yanlardan koyduğunuz zaman bunu kalınlaştırmak fazla istemiyorum.
Evet.
Karkas yapabilirim ama hiç gerek yok. Bu masa bunu taşıyacak. Herhangi bir sorun da yaşamayacak. Ee, yanı sıra buradaki seksen beşlik puf, buradaki, e, buradaki yüz, yüz santim ölçtüğümüz puf. Bunun yan tarafında buzdolabı var. Şu bölüm buzdolabı. Şu altmış santimlik dolap demiştim. Alt tarafta da işte kırk santimlik bir dolap olacak. Kapaklı. Ee, bu mutfakta burada çok kısa görünüyor ama burası bir metre. Onu söyleyeyim. Çizimle alakalı bir durum. Ee, buradaki durum da banyo.
Banyo.
Evet.
Şahane.
Durum bu. Üst taraflar dolap olacak zaten. Şu gördüğünüz ve, ve e, bunun karşılığı da dolap olacak.
Şimdi
Yani kapı sürgüsünün, hatta buradan gösterebilirim sana. Kapı sürgüsünün olduğu bu bölümden arka tarafa kadar evet yatak olacak.
arkaya kadar full dolap olacak.
Evet, full yatak. E, dolap olacak. Evet. Durum bundan ibaret.
Bir de Ayhancığım, ee, sende hani on parmağında on marifet var.
Tabii ki.
Önceki videoda bahsetmiştik. İstersen o çalışmalarından biraz bahsedelim.
Ha, tamam bahsedelim.
Değil mi?
Onları, evet evet evet.
Hazır var mı şu an?
Var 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 var. Yani e, burada geçelim.
O zaman şöyle yapalım, geçelim mi içeri? Bir görelim bence onu.
Tabii tabii geçelim. Burada.
Şimdi orada ticari amaç gütmediğini e, biliyorum ben senin.
Evet.
Tamamen hobisel bir ve şimdi Ayhan kardeşimizin aslında ne kadar elinin yatkın olduğunu da bu içeride işte tasarımsal ürünlerde göreceksiniz. Sen istersen geç.
Geçelim. Ee, iki bin on sekiz e, Şubat ayında e, şöyle bir konu başıma geldi. Bir arkadaşlarla yemekteyiz. İşte bir tane e, bir şişe getirdiler. Masada duruyordu. O e, şişenin ağız kapağının kısmı sıkışmış. Neyse herkes denedi falan. Bana verdiler onu. E, açabilir misin? Verdiler, açamadım. Orada da bir Volkan Bey diye birisi var. O da bir yaklaşık bir kırk kırk beş kiloluk bir abimiz. Verin dedi ya ben açayım dedi. Masa bir anda koptu, gülmeye başladı. Ondan sonra aldı e, bir tane bıçak masadan. E, kapağın havasını aldı. Bu sefer buyurun dedi. Yani düşün orada yedi sekiz kişi falan bunu denedi ve açamadı. E, dolayısıyla e, kapağı açtı. Dedim ki ver dedim, ben de onu dedim sana dedim bir hatıra yapayım. Aldım. İkide bir de telefon açıyor. Hani benim hatıram? Hani benim hatıram? Velhasıl e, ben ona bir tane abajur yaptım o şişeden. Abajur yapınca halatla şişenin e, özdeşliğini gördüm. Dolayısıyla e, o zaman zarfında işte e, cam şişeler almaya başladım. Halatla sarmaya başladım. Hatta halatla şu şekilde sarımlar yapmaya başladım ve ga- gayet de çok da başarılı olduğunu gördüm. E, güzel dekor.
Peki isteyen çok oluyor mu böyle görüp?
Ya e, de, oluyor da e, hatta şurada da yazdım.
Bana ver bana ver diyen oluyor mu?
Ürünler görsel amaçlı satılık değildir.
Evet.
İsteyen değil, parayla almak isteyen de oluyor. Dolayısıyla sonrasında şey geldi. E, Güzel Kültür Merkezi'nde bir hanımefendi vardı. Ee, buraya tesadüf geldi. Aa, bu ürünleri yaklaşık da o zaman bir beş altı tane falan yapmıştım. Bu ürünleri nereden alıyorsunuz dedi. E, bu ürünleri dedim e, almıyorum, kendim yapıyorum dedim. Aa, çok güzelmiş dedi. Bunu dedi sanat sergisini dedi açabiliriz aslında dedi. E, kaç tane ürün olması lazım dedim. Yani sanat sergisini dolduracak yani bir ayrı ayrı da koysak on yedi on sekiz tane olması lazım dedi. Tamam dedim, ben yapacağım. O zaman tamam dedi. Ben başladım ürünleri yapmaya. Yaklaşık e, kırk beş elli parçaya yakın ürün yaptım. Bu arada bunun devamı da yukarıda.
Ha, yukarıda, okey.
Evet, depo gibi duruyor. E, sonrasında e, bir sanat sergisi açtık Güzel Kültür Merkezi'nde.
Şuna bayıldım, gerçekten çok güzel.
Evet, bir otuz beş gün bir emeği var onun burada.
Çığlık şeyi vardı, tablosu vardı sanki böyle onu andırıyor.
E, e, yani aslında e, burada kadının özgürlüğünü anlatıyor İzmir'de. E, öyle düşündüm. Yani her kadın özgürdür.
Hı hı. Hı hı.
Orada ışık var. İşte e, avucunun arasında ışık yanıyor.
Ya bunlar çok pahalı şeyler bu arada yani.
Yani normalde evet ama tabii bizim burada e, Türkiye'de bunların değeri yok bu arada.
Dışarıda baktığın zaman çok pahalı şeyler.
Ya adam gitmiş ağacı almış işte. <laughs> Yani öyle derler bilirsin yani.
Ya, ya, ya buraya falan diyor değil mi?
Gelen hatta şey diyor, bunun aynısını ben de yapabilirim diyor.
<laughs>
Dedim çok güzel, hatta yardım edeyim size dedim yapacaksınız. Yapabilir yani, yapılmayacak bir şey değil. Neden yapmasın? <laughs>
<laughs> Ama işte herkesin uğraşacağı bir şey değil yani.
Hayır.
Bu bir de el işi ister yani.
Değil değil, evet evet. Evet kesinlikle.
Ya şimdi uzaktan davulun sesi hoş görünüyor da.
Evet.
Ama işte öyle olmuyor işin içine girdiğin zaman.
Tabii bunları da şöyle bir espri de bir olay anlatayım. Bu ürünlerden mesela ben, benden bir tane aynısını isteseler bulma şansları da yok. Çünkü ben bunları e, çok komik olacak belki ama e, bunları bildiğiniz hurdacılar var ya geziyor. Onlarda cam oluyor bazen. Onlardan satın alıyorum. E, bit pazarlarına gidiyorum. Onlardan mesela şu obje camı, ondan sonra örnek veriyorum şu camı, ondan sonra şurada random gümüş bir tane. Bunları mesela bit pazarından alıp tasarladığım bir ürünler. E, aynı şekilde vazo, içerisinde kadeh var. Bu arada bu ledli, dışı beyaz yanıyor, kadeh içi kırmızı ledle yanıyor. E, evet, aynen öyle.
Şu arkada bir tane görüyoruz yine.
Ya bunları seyrettikçe bana huzur veriyor ya. Ne bileyim.
Şahanesin.
Bir de şu var. Bu da çok...
Aa, evet, şu alttakini de görmemiştim.
Ben hatta kaldırayım mı?
Bu nargile gibi, nargileliğe benziyor.
Şöyle kaldırayım. Hayır hayır hayır, nargile değil.
Sanki de baktım şu uzaktan.
Evet, evet aynen. Bu ip bu arada, bu bir şey değil de bunu buraya asmıştım. Çok dengesiz duruyor diye. Yani böyle bu şekilde.
Vallahi eline sağlık, harika şeyler yapıyorsunuz.
Yani evet.
Arkadaşlar her şey para değil işte. Yoksa Ayhan kardeşim bunu çok güzel fiyatlara verirsin yani.
Değil değil. Evet. Evet.
Ama işte hepsi çocuğun gibi olmuştur bunların senin ya, değil mi?
Ya bu mesela bak burada evet.
Tamam, okey.
Yani bunu çok dikkatli alırsan e, burada bir e, suriyet var. Fark ediyor musun?
İzleyicilerimiz bunu görsünler.
Evet.
Bir de gün ışığına çıkalım Ayhancığım.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yorumlara yazsınlar. Ne gördüler ee, bunda?
Ha.
Yorumlara yazsınlar.
Ben biliyorum iki şey görecekler. Söyleyeyim mi bu arada, söyleyeyim mi?
Söyleme.
Ha, öyle mi?
Onlar yazsın yorumlarda.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar e, bunu görüyor musunuz? Bakın komple bir silüet olarak düşünün bunu. Ne görüyorsunuz burada?
Bir dakika, ben bu elimi buradan kaybedemedim bu arada. <laughs> Biraz daha uzaklaştır.
Tutuyorum birazcık şöyle.
Şöyle uzaklaştır. Şöyle bak.
Burada e, tabi bu insan suriyeti değil. Onu söyleyeyim öncelikle.
Söylemiyorsun. Aa, bir ipucu verdin, eyvallah.
Evet, bu kadar.
Yorumlara yazsınlar diyelim.
Evet.
Okey. Şahane.
Böyle bir durum.
Bu arada maşallah yine yirmi küsur dakikaları devirdik. Ayhan. Ya seninle olduğumuz zaman ben diyordum ki telefonda bir on dakika on beş dakika çıkar mı acaba?
Öyle mi? <laughs> Ya acaba çok mu geve... Çok...
Maşallah ikiye katladık ya. Yine Ayhancığım.
Çok mu ge- gevezeyiz acaba?
Hay değil.
<laughs> Sağ ol.
O kadar keyifli oluyor ki seninle muhabbet etmek.
Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten çok keyif aldım yine.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim ya.
Ayhancığım bu videoyu kapatalım bence.
Olur.
Ee, dediğin gibi yine ikinci videoyu merak etsinler.
Evet, evet, evet.
Bundan sonraki arkadaşlar takip edin bizi. Bakın aracı gördünüz. Şahane de böyle kendisi el emeklerini gördünüz Ayhan kardeşimin. Son olarak bir şey söylemek ister misin bu video için?
Ee, bu video için e, öncelikle sana teşekkür ederim. Tekrar e, gelip beni çektiğin için.
Ne demek?
E, izleyicilere, seyircilere de çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler diliyorum.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Takip etmeyi unutmayın.